Eğer İrlanda'da yaşıyorsanız Anne, Türkiye'den buzluğunla mı geldin? Yeni videodan herkese merhaba. Powerscourt'tan merhaba aslında daha çok. Gördüğünüz gibi gittiğimiz yerde arabadan inmemiz bir 15-20 dakika falan sürüyor. Bu sefer belki biraz uzun yürürüz diye Lina'nın bebek arabasını da almıştık. Çünkü bazen yoruluyor ya da canı yürümek istemiyor. O zaman gezimiz etkilenmesin diye bebek arabasını taşıyoruz. Hemen öncesinde bir park yaptık. Powerscourt'un parkını yenilemişler. Ben eski halini de çok seviyordum. Çünkü böyle güzel sulu mekanizmalar vardı. Ama bu halde yine çok güzel. Ben vlog niyetiyle başladığım bu videoda yine bol bol yeşillik ve yürüdüğümüz yolları, sokakları çekmişim. O yüzden siz onları izlerken böyle, böyle biraz arkadan konuşmaya karar verdim ama hemen araya gireyim. Şu an ekranda gördüğünüz köpek türleri Powerscourt'a girmesi yasaklı olanlar ve içinde çok şaşırdığım türler de vardı. Mesela Akita'yı hiç anlamadım. Devam ediyorum. Bu aralar böyle benim biraz işle ilgili bir telaşım oldu. Telaş demeyelim de işte yeni heyecanlar, yeni başlangıçlar gibi. Çok uzaklaşmadım aslında. Yine aynı şirketin içinde başka bir pozisyona geçtim. Ama o pozisyona geçerken böyle yeniden bir işe alım süreci yapıldı. Yani mülakatlarım, görüşmelerim vesaire oldu. O arada da bir 2 aylık bir boşluğum oldu. Yani tam 2 aylık. Zaten bir ayı Türkiye'de geçti. Hani böyle bir güncelleme vereyim dedim. Burası İrlanda'nın en uzun şelalesi. Bir kere daha biz buraya gelmiştik. O zaman da Powerscourt'tan başka bir video koymuştum. Annemi de getirmek istedik. Biz geldiğimiz zaman ya Nisan ya Mayıs ayıydı. Ve öncesinde çok yağmur yağdığı için çok kuvvetli akıyordu şelale. Bugün biraz daha cılız ama yine de çok güzel. Bu arada aklınızda bulunsun gelirseniz. Biraz yaklaştırayım, sesim gelsin. 2025 Ocak ayından itibaren burada o tek kullanımlık disposable diye geçen şeyler yasaklanacakmış, mangallar. Aklınızda olsun.
Olağanüstü.
Dur seni çekeyim. Eğer İrlanda'da yaşıyorsanız ve ailenizden birileri sizi ziyarete geliyorsa onları kesinlikle Powerscourt'a getirin. Çünkü zaten bizler hep böyle piknik, şelale, dağ, bayır severiz. Özellikle bence annelerin çok hoşuna gidiyor, değil mi?
Evet, çok güzeldi, çok beğendim.
Annemi böyle zorla konuşturmuşum gibi olmuş. Değil mi deyince o da evet demiş gibi olmuş ama ben onun gönülden sevdiğine ve konuştuğuna eminim. Çünkü zaten seveceğine emin olduğumuz için özellikle çok getirmek istemiştim. Biraz havalar da ilk 1-2 hafta iyi gitti gibi oldu. Başka yerlere gittik. Sonra biraz yine yağmurlandı, soğudu. Sanırım yine önümüzdeki hafta güzel şeyler yapabileceğiz. Belki onu bu sefer başka daha önce gitmediği yerlere götürürüz. Burada hemen şelalenin eteğinde hızlıca bir şeyler atıştırdık. Yanımıza biraz meyve, kuru yemiş getirmiştik, çay getirmiştik. Onları yedik. Zaten sonra öğlen yemeğine gideriz diye düşünüyorduk. Buradan da Bray'e geçtik. Sanırım biraz sonra gittiğimiz yeri göreceksiniz. Bray de yine bizim Dunleary'de otururken çok sık gittiğimiz, çok sevdiğimiz bir sahil semti, sahil kasaba tam demek istemiyorum ama öyle gerçekten çok güzel bir yer. Martello diye bir yere girdik. Buraya daha önce de birkaç kere girip yer bulamayıp çıkmıştık. Böyle güzel bir atmosferi var bence. Yani tam hafta sonu hani vakit geçirmelik. Maç yayınları da var. Liverpool'un bir maçı vardı. Böyle güzel yemekleri de vardı. Yani ben beğendim. Erhan çok başarılı bulmadı hamburgerini ama ben köri yemiştim. Onu beğendim. Annem de lazanya aldı. O da onu beğendi. Deniz kenarında olduğunu göstermeye çalıştım ama pek gözükmüyor. Masamızda yine her zamanki gibi bol bol toka, süs eşyası, panda, güneş gözlüğü var. Bu annemin lazanyası. Evet, yanında sarımsaklı ekmekle beraber gelmişti. Bu Erhan'ın hamburgeri. Patateslerini çok beğendim bu arada. Yani bence kesinlikle gidilir. Böyle arkadaşlarla biraz sohbet ederek, biraz ekrana bakarak falan o atmosferde bence güzel oluyor. Ben beğendim. Bu da benim yemeğim. Tekrar yine gündelik konuşmalarıma geri döneyim. Çünkü muhtemelen biraz sonra size böyle çiçekler, sokaklardan kesitler, teras evler göstereceğim. Siz onları izlerken ben de konuşmaya devam edeyim. Şimdi YouTube'u aslında çok seviyorum. Buraya video çekmek, o videoları editlemek, böyle üzerine konuşmak, gelen yorumları okumak, cevap vermek. Yani bu benim hobim aslında. Hiçbir ticari kaygı gütmeden ki zaten ben para da kazanmıyorum bundan. O yüzden bu hobimi bırakmak istemiyorum kesinlikle. Ama şu anda girdiğim iş yoğunluğu bunu biraz zorluyor. Hem bunları çekmek hem editlemek için biraz ekstra zaman ayırmam gerekiyor. Şimdi burada biraz ağlayacağım. Tabii böyle bir şey yaparken de benim motivasyon kaynağım dediğim gibi izlenmeler ve gelen yorumlar. O yüzden eğer beğeniyorsanız, bunu hep söylüyorum, Beğeniyorsanız ve daha fazla video izlemek isterseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü o da benim aslında göstergem. Videolarımın izlendiğini görünce mutlu olup devamını çekmek için daha çok motive ediyorum kendimi. Derken pazar günü oldu. Bir anda pazar gününü atladık. Aralarda çok çekemedim. O gün akşam eve geldikten sonra Lina da biraz böyle hasta gibiydi. Biraz ateşi vardı. Onunla ilgilendik. Ama ertesi gün iyi hissetti. Hemen biz yakınlardaki bir parka geldik. Erhan da çalışıyordu. Bu park çok güzel, büyük bir park. Corki Park diye geçiyor. Yemeğimizi de yanımıza almıştık. Biraz anneannesiyle spor yaptılar. Sonra klasik dondurmamızı yedik. Hava da çok çok güzeldi. Çıkarken o kadar değildi ama sonra giderek güzelleşti. Dönüşte markete gittik. Marketten bunları aldık. Klasik her gittiğimizde kıyma alıyoruz. Bazen 3-4 tane alıyoruz. Çünkü annem buzluğu dolduruyor sürekli köfte, sulu köfteyle. Anneannesi ona bir hamur oyuncağı aldı marketten. O hemen onu açtı ve onlar onu oynarken Erhan da biraz mola verdi çalışmaya. O da çimleri biçti. Ben gördüğünüz gibi her zamanki gibi foto ve video Ceren olarak arkadan sadece çekim yapıyorum. Ama iyi ki de yapıyorum. Çünkü sonra bunları izlemek çok hoşuma gidiyor.
Sıra sen geç anne.
Ne büyük bir koli mi? O büyük bir koli değil mi anne?
Anne, Türkiye'den buzluğunla mı geldin?
Annem de diyor ki bu... Annem de diyor ki buzdolabı yazıyor bunda. Derin dondurucu mu?
Gerçekten de yazıyor. Erhan bu arada tezgah altı buzdolabı olabilir mi? Freeze.
Modelini kontrol ettik, freezer diyor. Dedim ki biz ice cream saklamak istiyoruz. Bu doğru değil mi?
Açma saçım dağılmış.
<laughs> Doğru dediler.
Yani ben hala emin değilim. Açınca göreceğiz.
Hey baba! Büyük bir koli.
Bak şurada freezer yazıyor.
Bu büyük bir koli.
Ürüne baktığımda da eksi 15'e kadar.
Gördüğünüz gibi pazar günümüzün en heyecanlı bölümü buzluk almamızdı. Böyle tezgah altına konulan bir buzluk aldık. Çünkü buradaki buzdolaplarının kendisi de buzluk kısmı da aşırı küçük. O yüzden annem öyle gitmeden biraz doldurmak istedi buzluğu. O yüzden biz de ekstra buzluk aldık. Lina çimleri sularken ben de izlediğiniz için teşekkür edeyim. Yeni videolarda görüşmek üzere.